Bugün sizlerle birlikte bir tane arkadaşımızın üzerine <laughs> bu Livetopia'yı çok çok sevmiş. Ben de onu çok sevdim. Ne yapayım? <laughs> Evet. Arkadaşlar bugün <laughs> hem sizin için hem de bu Cenikom için, şu bak bu. Bu Cenikom var ya, onun için e, şey, e, bu oyunun nasıl oynandığını öğreteceğiz. Evet. Burada yanında da şey de var. Hira da var. Hira da var. Hiçener de var yanında arkadaşlar. Hiçener'in yüzünü, yüzünü değiştirmesini bekliyorum şu an.
Değiştireyim bir dakika.
Arkadaşlar şimdi Hiçener gelene kadar. Şimdi o ilk baş bir tane soru sormuştu bir, bir kere. Oyunda arkadaşlarımıza bulaşabiliyor muyuz? Tabii ki de. Bu şimdi arkadaş eklemek için şuraya basın. Buraya bastığımızda şurada arkadaş arkadaşlar diye bir şey çıkıyor. Oraya basıyoruz. Sonra bir arkadaş bulmak için şurada arkadaş ara diyoruz. Mesela örneğin örneğin mesela şey diyelim. Birini bulmak istiyorsunuz ama o adın aynısını yazarsanız çıkar. Ama aynısını yazmazsanız çıkmaz tabii. Bir dakika. Daire sembolünü bulmaya çalışacağım mesela. Ben kendi arkadaşımla deneyeceğim. Bir dakika. Ay ay ay. Ay niye bu böyle kalpli oldu? Arkadaşlar orada Hira dilini yutarken biz de burada keyif yapıyoruz.
<laughs>
Hira çok utangaç.
Yeni
Hira çok utan utangaç bir şeydir, gıcıktır. Şimdi mesela e, arkadaşlarımdan, benim arkadaşlarımda olan Esila, Esila, Esila'yı arayacağım. Oyunda ismi Mary olduğu için Mary yazdım. Şimdi burada mesela sizin arkadaşınız ismini böyle yaptı diyelim. Hmm, işte. Mesela şimdi her an mesela bu benim arkadaşım gibi düşünelim mesela birini ekle mesela birini gördüm ve eklemek için şuraya basıyorsun ve o da kabul ederse onlar arkadaş arka arkadaş yapabiliyorsun. Şimdi şimdi herkes için söylüyorum. Şunu nasıl yaptığını ben bir kere sormuştum size ama artık söylememize gerek kalmadı. Şu kromili fotoları nasıl yapıyorsunuz diye sor, sor. Şimdi bu şu telefon var ya, bunu böyle kaydırın ve şurada Hira sen Hira seni kovayım mı? Ve burada atölye diye bir şey çıktı.
Kovma neyden kovacağım?
Oraya basıyoruz. Ve e, aradığım şey bulabilirsem tabii yapacağım. Bir dakika. Bekleyin.
Evet. Bunlardan bak şimdi burada bu var. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi işte birlikte oyna diyoruz burada. Bak gördüğünüz gibi burada kurum çıkıyor. Sonra bunlar çıkıyor, bunlar çıkıyor işte. Bu çok küçük. Bu tavuğu yapmayınız derim. Şimdi hmm, yani mesela mesela bunu çekmek istiyorsunuz diyelim. Basıyorsunuz. Bir dakika tam çek. Bas. Allah şimdi ne yapacağım ben bunlarla? Tamam yeter. Şimdi bunu kapak fotoğrafı yapmak için istiyorsanız avatar yap yazıyor orada. Ona basıyorsunuz. Sonra bunu yapmak için yirmi elmas harcamanız gerekiyor. Ve elmas nasıl harcanıyor diye sorarsanız da ay ay elmas nasıl alınır diye soruyorsunuz, sorarsanız da işte. Şimdi oyuna ilk girdiğinizde şuraya, şurada şu buraya basın işte. Burada ben burada be, iki tane iki elmas gözükecek. Ben onu aldığım için gözükmüyor. Bunlar gözüküyor ve reklam izleyerek alabiliyorsunuz. Ben oyuna girer girmez elmas aldığım için bende kalmadı. Buraya buraya girer girmez şu paranın yanında elmas iki gözüküyor ve bu yok, bu yok, bu yok, bu yok, bu var. Ve alıyorsunuz ve bir de şöyle bir şey var. Altta indirim mağazası diyor ya. Oraya orada da bak orada da gördüğünüz gibi bedava bedavaya reklam izleyerek e, bu beş elması alıyorsunuz. Ve başka yöntemleri de var tabii ki. Fotoğraf çekiyorsunuz, böyle çekiyorsunuz. Sonra ben bunu da aldığım için gözükmüyor. Buraya basınca beş elmas gelecek size ama bana gelmiyor. Çünkü ben almıştım zaten çoktan burada. Böyle yapıyorsunuz sonra geliyor ve ve elmas konularından başka bir gün bahsederiz. Ee, ne yapacağım? Arkadaşlar Hira beni öldürmek istiyormuş. Ya birinin partisine gittim yanlışlıkla. Ya Berkay bu kimmiş ya, ben sana hediyelerimden vermem gıcık Berkay. <laughs> Arkadaşlar buraya gene, gene toplanmış damlalar oturmuş buraya. Size böyle bir hile göstereceğim bu arada arkadaşlar. Buraya oturuyorsunuz.
Hira! Buraya oturuyorsunuz diyelim ve bunu bir araç alıyorsunuz diyelim. Bak ayakta durabiliyoruz böyle. Ayakta durarak e, sürebiliyoruz. Ya ve Defne, Defne, Defne adlı bir e, çocuk beni takip ediyor ve beni kaçırmaya çalışıyor. Bir dakika benim arkadaş şimdi
Evet. Aa, küçücük. Arkadaşlar bu, e, bir de karakterimiz araba sürerken küçücük yapabiliyoruz.
evet. Şimdi küçülmek istiyor musunuz?
Onu da gör.
Küçülmek istiyorsanız yine şu telefon işte öğrendi. Şuraya ay telefon diyorum. Şu telefonun altında bir tane çanta var. Şunun altında bir tane çanta var. Bu çantaya basıyorsunuz. Tabii ilk geldiğinizde size de eşyasız gözükebilir. Etraftaki eşyaları ara, alarak bir şey yapabilirsiniz. Neyse. Şu siz şu sizde varsa bunu alıyorsunuz. Sonra bir araba alıyorsunuz ve minicik olabiliyorsunuz böyle. E, tardigrat gibi küçücük olabiliyorsunuz. Daha doğrusu tardigrat bizden daha küçük de neyse. Zeynep Kaya'ymış. Bana ne bana ne. Şimdi arkadaşlar burada kıyafetler var. Bu kıyafetleri paralarla veya elmaslarla alabiliyorsunuz. Benim elmasım sekiz yüz yetmiş iki ve şöyle bir şey var. Şuraya tıklıyorsunuz ya, şurada hediyeler diyor. E, ve elmasınız yetiyorsa arkadaşınıza şey yapabiliyorsunuz. Mesela buraya not yazıyorsun, sonra göndere basıyorsun ve e, bu Hira ne yapıyor arkadaşlar? Hira konumuz neşeyle dönmek değil. Arkadaşlar hediye edebilirsiniz. Ve görev ya, görev para kazanmak ve görev şeyleri mi almak istiyorsunuz?
Nasıl?
Şimdi şurada telefon işte, oraya basıyorsunuz. Sonra e, meslek diyor ya burada, ona basıyorsunuz. Ve burada bir sürü meslekler var işte. İşte işte. Bunları yaparak alabiliyorsunuz. Eğer burası yirmi ise bir tane daha görev yaptınız mı bu şeyi alabiliyorsunuz demektir. Ve şimdi ise Hira'nın fakir fakir oturuşunu, izle, oturuşunu izlemek ne, ne güzeldir değil mi arkadaşlar? Hira dana olsana ya, kıyafetin dana karnı yapsana be. <laughs> Dana karnı yap, dana karnı yap.
Yapıyorum bir dakika.
Neyse ben gidiyorum o sırada. Sen e, yaptın mı çağır bizi, tamam mı? Arkadaşlar ne ara yaptın ya? Ya bu ne? Dana karnı.
Karnımı senin <laughs> göbeğin içine sok.
Ama normalde e, böyle yapabilirdin. Şöyle yapman gerekiyordu. Arkadaşlar bu arada bunun çok güzel şeyi de var. Bunun bir dakika şunu alayım ben. Yok ya da almayayım. Param az zaten. Zaten zaten yirmi tane.
Neyse ben Squid Game'e katılacağım arkadaşlar.
Hadi sen.
Dırırırın. Ha. Ee, arkadaşlar Squid Game kıyafeti giydiğim için. Şimdi atölyede insanlar yapmış şeyleri. Tekrar atölyeye girip istediğiniz şeyi oluşturabiliyorsunuz. Şurada atölye yöntemi diyor. Oraya basıyorsunuz. Yeni harita. Mesela arkadaşlar bunu ben yaptım. Bunlar benim yaptıklarım. Şimdi giriyoruz buraya. Bak bunlar ben eşyaları kendimiz yapabiliyoruz. Bunlar benim yaptıklarım. Bak bu evi. Ay! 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 Kira insanlardaki çok mu obezim falan de. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım ben. İşte. Ve e, karşısında bir açık bir yer var. Ne, neredeyse bilmiyorum.
Rüya.
Allah Allah. Şimdi bu haritamıza girek.
Ya.
Ne?
Arkadaşlar bana etraf falan gezdirelim mi?
Ya sen niye gezdireceksin arkadaşlar? Onlar benim arkadaşım. Arkadaşlar bunları da ben yaptım. Ben buraya kafe yap. Hira! Ben arkadaşlar ben buraya e, kafe yaptım mesela.
Ne?
Güzel olmuş mu? Eğer e, bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz benim ismimi şeye girip. Birlikte de oynayabiliriz isterseniz arkadaşlar tabi. Müsait olduğum zamanlar isterseniz birlikte oynamayız. Bak burada karavan yaptım. Bir de araba var önünde. İsterseniz istediğiniz zaman bakın. İstediğiniz zaman birlikte oynayabiliriz. Arkadaşlar bu arada insanların yaptığı bak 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 arkadaşlar şuna bakın.
Tamam.
Bekle, burada ne kadar emek var e, ben bile düşünemiyorum. Arkadaşlar bakın mahalle yapmış biri. Bunu yapana kadar e, bu kişi e, G G olmuştur diyorum. Arkadaşlar bakın ne kadar uğraşmış değil mi arkadaşlar şu. Şu otobüse bakın bir de. Burada tam hikaye yap yapmalık ya. Tam hikaye yapmalık.
Evet.
Şehire benziyor. Ay. Bir dakika, bunu nereden buldun? Bekle oğlum sen, bekle bekle sen. Bir dakika, nereden giriyorduk arkadaşlar buraya? Bir dakika hemen hemen düzeltmem gerek. Oh. Ya. Araçsa
Rüya sen de şey, otobüste olan haritadasın değil mi?
evet or oradayım ve otobüse girmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar
Ben bir dakika. Seni gördüm.
ay Hira beni görmüş, bana ne gör. Arkadaşlar bak otobüs yapmış bildiğin. Arkadaşlar ben bunu yapmak, bunları yapmak çok istiyorum ama yapasım gelmiyor diyecektim de. Allah aşkına bunu kim yaptığını düşünün. Arkadaşlar bakın burada çok emek var.
Evet.
Bakın bakın. Ay tuvalet yapmışlar bile.
Tuvaletimiz.
Arkadaşlar üst katı bile böyle. Arkadaşlar bakın. Neyse arkadaşlar biz buradan çıkak. Şimdi.
Sıkıştım.
Evet kal orada Hira. Ben de sıkıştım. Sen beni. Arkadaşlar ve kulüp kulüp kur, kulüpte e, oyundaki şu paramızı da kur, kurabiliyoruz. Kulüp kurmak için gene şurada şu, ay ne oluyor ya? Şu şeye basıyorsunuz ve kaldırıyorsunuz ve burada kulüpler diye bir şey çıktı. Siz oluşturabiliyorsunuz kulübü. Kulübümüze katılmak isteyenler katılabilir. Allah Allah Hira. Bak şimdi kulüp araya kulüp ara yerine şu e, kodu var ya, I D kodu var ya, onu girerseniz kulübümüze katılabilirsiniz elbette. Ve burada bir, bir sürü eğlenceli şeyler var. Ev partisi, insanların partisine gideriz. Sonra ise fotoğraf çekinip arkadaşlarınıza bunu gönderebilirsiniz. Ya niye niye yanıma bu e, e, obezira geldi? <laughs>
O benim değil.
Ve burada e, insanların yazdığı şeyleri göstermek istemiyorsunuz ve isimlerinizi insanlara gözüktürmek istemiyorsanız da e, bu ayarlardan isim e, isimleri göster şeyini kapatıp şey yapabilirsiniz. Bak mesela burada Hira'nın Hira'nın bu ne? Ben bunu insanlara at, at, atmayacağım da şunu atayım. İnsanlara da böyle fotoğraf atabiliyorsunuz arkadaşlar. E, kaçırdıysanız geri sarı. Hatta bak, şurada kamera diyor. Buraya basıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Şu altta anlık resim gönder var. Anlık resim gönder. Avatar yapın şeyinde. Şey işte buraya basıyorsunuz. Buraya basıp insanlara gönderebiliyorsunuz. Ve şu profilimizde profilimize girmek için de buraya tıklayabiliyorsunuz.
Biraz
Hira git buradan.
nereye gideyim?
Ya bir de partisine gittim yanlışlıkla. Ee, git e, Sude'yi trolle.
Ee, ben de değil ki.
Ya ha ben ben de çıkarmıştım. Ne çok çünkü. Dın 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 dın. Bak gene toplanmışlar burası. Arkadaşlar isimlerinizi şöyle Sinem Star mesela, örneğin bak Cool,
Bak evet.
sonra e, Star, sonra ise
Arkadaşlar bir de buraya kığış yapıyorlar. Bak araba var.
Cool Star. Abi sus. Cool Star. Onun gibi isimler yapmayın. E, çünkü çünkü öyle yapanlar e, yapanları biz kabul etmiyoruz maalesef.
Evet maalesef bilmiyoruz.
Ve arkadaşlar burada Hira!
Maalesef.
Efendim?
Sus. Arkadaşlar şurada profilinize girebiliyorsunuz. Şurada, şuraya tıklayın, profilinize girin. Ünvan mı yapmak istiyorsunuz? Şuraya basın. Ve burada ünvanlar var. Bu da bizim grubumuzun ünvanı. Grup kulüp bu ünvanı alabilirsiniz. Bak burada bir sürü ünvan var. Takabilirsiniz.
Evet, benimkisi eee Rüya.
Bak burada insanlar gönderiler yapmış. Ve normal göndermek ve anlık resim istemiyorsanız. Hira bak bak git. Ee, bu, işte burada herhangi bir resim yapın. Sonra burada gönder diyor. Yani kendin. Mesela arkadaşlar. Şimdi nerede olduğunuzu gösteren bir haritamız mı yok sanıyorsunuz? Bu var. Buraya buraya basıp mesela çok uzak bir yer, mesela haritamız görebiliyoruz nerede olduğumuzu. Mesela bir yere gitmek istiyorsun diyelim. Şurada ışınlanma e, şey var. Onlar haftada ödüller, ödüllerden geliyor işte. Şurada. Oraya basıp şey yapabiliyorsunuz. Oraya oraya ışınlanabiliyorsunuz. Ya Hira, birinin ismi Hiranur. Hiranur ne ya? Allah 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 Allah. Arkadaşlar şimdi ba eskiden diyordum ki Allah Allah bu insan, bu kişiler kapaklarındaki fotoğrafları nasıl gerçek insan fotoğrafı yapabiliyor diyordum ve artık nasıl yapıldığını buldum. Üst kata çıkın, şu müzeye girin işte. Üst kata çıkın. Bekleyin. Şuraya girelim. Gerçek insan fotoğrafları nerede? Buradayım. Buradalar. Bak burada gerçek insan fotoğrafları var. Bunları çekip ger e, kapak fotoğrafınıza yap koyabilirsiniz. Mesela ben şu mesela diyelim ya bak Hira bana beğeni attı. Mesela şu çocuğu çekmek istiyorsunuz diyelim. Çektim. Kapak fotoğrafı yapabilirsiniz böyle. <laughs> Bakın burada bir, bir sürü insan var. Ay, bekle. Hı. İstediğiniz gibi kapak fotoğrafınızı düzenleyebilirsiniz ve hazırdan kapak fotoğrafı istiyorsanız da şu profilinize tıklayıp şuraya tıklayın ve parayla buradan şey satın alıp ilk başta oyuna girdiğinizde şu erkek fotosu oluyor ve bunlar, bunları satın alıp değiştirebilirsiniz İstediğiniz gibi. Yani bu e, bu mezarcıyı yapmasak daha iyi oldu. Arkadaşlar bu arada arkadaş edinme sınırı var. Şimdi şurada arkadaşlar diyor ya, orası elli olunca hiç kimseyi ekleyemezsiniz. Yani gereksiz kişileri çıkartıp ekleyebilirsiniz. Mesela İngilizlerle de oynuyorum ben bazen. Bak şurada arkadaşlar elli diyor ya. Onu yaparsanız bir daha birilerine eklemeyebiliyorsunuz yani. Eh.
Şimdi asıl benim sevdiğim kişiye geldik. Bu.
Evet.
<gasps> Laf, Leftimeri oyunda, Linda oyunda, gerçekten Hira. Linda oyunda.
Ne?
Evet. Ama arkadaşlar size getiremiyorum.
<laughs> Biliyorsun değil mi?
Squid Game oynuyoruz Lindacık. Linda arkadaşlar, ben Linda'yı Linda'sız duramıyorum.
Evet, duramıyor arkadaşlar. Ben siz durabiliyor.
<laughs> Çünkü seni sevmiyorum. <laughs>
Ben seni sevmiyorum.
Evet, sen beni hiç, hiç sevmiyorsun ve geçen gün e, beni omzumdan vurdun.
Buna gelmedim bu arada. Hı?
Arkadaşlar bir de isminizi değiştirmek için de mesela şuraya basıyorsunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şurada üç nokta var, buraya basıyorsunuz. E, takma değiştiriyorsunuz. İsminizi on elmas harcayıp değiştirebiliyorsunuz. Kimlik, e, burada da açıklama var. Avatarı değiştir. Yani şuraya şunları değiştir. Yani bildiğin gerçek karakterini değiştirmeye çalışmıyor zaten. Maskeli adam kimmiş ya? Ben bunlara bir şeyim. Allah Allah. Arkadaşlar benim bir an önce Linda'yı bulmam gerek. <sighs> Bak My Melody fotolu birileri var. Sinem Star, tövbe estağfurullah. Şu starları yapmayın Allah sizi. Yapacaksınız ya. Ya şu Linda hiçbir yerde gözüktürmüyor ya. Ev kısmına gidiyorum, yok. Şehir kısmına gidiyorum, yok. Hemen şunu.
Evet.
Linda oğlum sen neredesin Allah? Seni mi kaçırdılar oğlum? Ya Linda oyunda ya. Linda birilerini çıkarır mısın? Bak şu Robbie var ya, Robbie'yi çıkar mesela. Ee, Elisa. Ee, çıkar bunu. Bunu çıkar.
Kime diyorsun?
Ee, çıkar işte bunları. Ee, arkadaşlar biz Hira'yla Squid Game oynayacağız birazdan Livetopia'da.
Bana kime diyorsun? Bana mı diyorsun?
Ee, Hira!
<laughs> Sen kime diyorsun?
Arkadaşlar şurada harita arama yerine girdim. Squid Game yazdım buraya ve haritalar çıktı. Ben bu haritaya girmek istiyorum.
Kaç tane?
Squid Game haritasına girdim.
Ben de
Squid Game yaz. Arkadaşlar Hira Squid Game yazmayı bilmiyor. Burada askerlerimiz var. Sevgili askerlerimiz ve burada da koca dana bebeğimiz var.
Squid G.
Git Squid Game.
G büyük mü?
Ne?
T ile G büyük mü? S ile G.
S küçük, G de küçük. Allah Allah.
S.
S'den sonra Q ama Q e, küçük. Hepsi küçük. Bütün harfler küçük. Game'in de şey küçük, şeyin de. E, Q'dan sonra U.
Good game.
Arkadaşlar Hira da gelebildi ama e, maalesef Hira bu oyuna katılamaz.
Bekle.
Çünkü e, üstü hiç de uygun değil.
Bir dakika giyeceğim, bekle.
Arkadaşlar burada yataklarımız var gördüğünüz gibi. Eee Hira Thanos'a aşık.
<laughs> Ya.
Ya evet, Thanos'a aşıksın. Bir de sadece yeşil ışık kırmızı ışık şey de yok. Dönme dolaplı olan şey de var. Ee, e, kurabiye kurabiye oyunun yaptığı şeyimiz de var.
Nerede? Nerede acaba ya?
Geliyorum. Arkadaşlar hayır, bunu giyemezsin, bunu giyemezsin. Benimkini giyeceksin.
Ya seninkiler yok.
Ya benimki iki noktalar da paralı.
Okey.
Bak işte. Allah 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 Allah.
Altına bak. Altından da bu yok.
Ya altın da para, altın paralı, elmaslı değil.
Tamam.
Arkadaşlar Hira'nın ee, oh düzgün. E, ben Squid Game'deki iki yüz yirmi iki numara olmak istiyorum ama olamıyorum. Hira olsun.
Ee, <laughs>
Ben yüz doksan altı numara olmak istiyorum.
ne olmak istiyorum?
Ya boş ver. Hadi yeşil ışık kırmızı ışık oynayalım anneciğim.
Bekle bekle, ben de gidiyorum.
Şu çizgiden başlayacağım hadi. Hadi. Başla. Kırmızı ışık. Ha, hareket edecekti az kalsın da. Neyse. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Ha, hareket etti biraz ama. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Wow, kazandım. Kırmızı ışık. Hadi gel.
Ben de.
Bu, bu bebeğin bacak, bacakları kumdan. Arkadaşlar diğerki oyunumuz ne o? Diğerki oyunumuz kurabiye oyunu olsun. Son az arkadaşlar bu oyundaki en eğlenceli şey bana göre şu atölye. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar kendisi yap şeyinizi yaratıp oyunu oynayabiliyorsunuz. Harika role play'ler yapabiliyorsunuz.
Ee, burası e, oyuncuların yattığı yer. E, kurabiye oyununu da burada oynayabiliyoruz. Bir de bir de vardı ya. Bir dakika, ringa ringa ring var ya, onu yapalım hadi. Dönelim, bekle. Ne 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 neyse kurabiye çık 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 çık. Aa, beni öldürdüler. Arkadaşlar. Aa.
Arkadaşım öldü. Arkadaşlar başka kendine de girebiliriz yani.
Arkadaşlar Squid Game'de bu kadar başka oyun. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlara ben şu animasyon az önce bayılma animasyonu yaptım ya. Animasyonları öğretmedim. Oyunu bilen, bilmeyenler için. Şuraya giriyorsunuz. Şu avatar diyor ya. Şu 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 sihirli değneğin altında bu var ya. Bunları bunları satın alıp böyle buraya koyuyorsunuz. Arkadaşlar atölyede başka Squid Game'ler de var. Onları da yapacağız. Değil mi Hiroş? Haha. Squid Game. Ya. Hira. Hiracık. Başka Squid Ming Ming Squid Game Mingle var ya, ona girdim. Atlı karıncanın olduğu şeye girdim. Umarım düzgün bir şeydir. Squid Game Mingle Squid Game yaz. Ya atlı karıncanın olduğu şey. Arkadaşlar bu da güzel de. Çok değil. Ne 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 ne.
Sen neredesin?
Sen Bella diye biri hart. Buraya tuvalet koymuşlar. Bir dakika, bu arada çıktım arklarcık.
Sen Squid Game'de misin? Neredesin?
Squid Game. Arkadaşlar. Bir dakika, Laftimer'den fotoğraf çalacağım ve o az önce girdiğim Squid Game haritasına gir. Yeşil ışık, kırmızı ışık şeyine gir. Orada fotoğraf çekeceğiz.
Tamam.
Dı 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 dın dı dın.
Video çıkmıyor.
Kurina. Nana. Arna. Hira Light. Hira ışık. Hira ışık. Evet.
Aa, <laughs> öldü.
Ee, oh no. Ben bunu bekleyin. Ya niye Squid? Hira hadi birlikte fotoğraf çekeceğiz şimdi, gel. Alo, hayır Hira, yarışmayacaktık, fotoğraf çekecektik. Hileci, ha ha ha.
Ya çok yapışma bana oğlum. Squid Game yapışacak mı? Git sen kal orada. Bak gelme. Arkadaşlar Hira hiçbir şey beceremiyor. Video çekmek istemiyorum Hira. Ya Hira ben ilerleyince sen ilerleme. Arkadaşlar Hira fotoğraf bozucu ha. Böyle kal dediğimde hareket etmeye çalışıyor ya. Mal Hira. Bak kadrajdan çıkma şimdi. Biraz yakınlaş oğlum ya. Ya Hira gülme, hiç komik değil. Arkadaşlar Hira'nın kanalını kapatacağım. Hira'nın kanalını şikayet edeceğim ben. <laughs> Ee, arkadaşlar Hira'nın kanalı bende var. Onu kapattıracağım ee, şeye.
Kapattırabilirsen kapat. Çektin mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız. Umarım video, videomuzu beğenmişsinizdir. Ve bu oyundan bir şeyleri çok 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 anlamınıza tekrar sırf izleyebilirsiniz. Ben mesela e, abla şunu yap şunu yap bu bu seriden bunu yap derseniz de yapacağım. Ve e, Hira'sız bir e, çıkışa bye bye.
Bye.